Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Tofaş'ta Niva'nı test edeceğiz. Bakalım hangisi daha güzel araç, hangisi daha performanslı araç, onu göstereceğim size. İlk başta arkadaşlar arabanın sıfır haliyle yarıştıracağız. Ondan sonra arabaları fullleyeceğiz, bütün motorları falan alacağız. Bakalım hangisi daha iyi. Tofaş aracımız bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz, hiçbir şey ellemedim. Yani aldığım gibi gösterdim. Niva aracı da bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel araçlar ikisi de. Hadi şimdi oyuna geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi ayarlara tıklayalım bakalım. Car settings, o bir arabada bu şekilde yapacağım. Bu arabada aynı şekilde yapacağım. Hepsi aynı olacak. Durumlar aynı olacak. Ama bakalım hangi araç daha hızlı, daha performanslı araç. Bakalım yol tutuşunu falan test edeceğiz. Şimdi hızına yavaştan bakalım. Şu anda 100'e gidiyoruz. 110'a çıktık. Daha hiçbir şey arabada almadım. Sıfır araç. 130'lara 140'lara çıkıyor. 150, 160, yok 170. Bakalım 180, 190 ve 200 yaptı. Ne oldu lan? Oyun bug'a girdi azıcık. Aynen, o bir tarafa gidelim. Oyun azıcık bug'a girdi arkadaşlar. Hemen dönelim buradan. Şöylemesine. Bir daha dinleyelim. 100 gördük. 110, 130. Çok güzel gidiyoruz. 150. <laughs> Oyuna baksana ne oldu oyuna. 170 neredeyse görecek ve 170 gördü, 180. Zaten az önce 207'ye kadar çıktı. Bakalım şimdi ne kadar çıkacak. Bu yol test ediyoruz arkadaşlar. O bir araçta da bunu test ediyoruz. Yani Niva aracında. Hız olarak en son hızını bakacağız. 213 zorlar mı? 215, 216, 217. Aynen. 217 zorladı arkadaşlar. Güzel. Güzel denemeydi. Bayağı güzel oldu. Şimdi süspansiyon testi tabii ki de. Biz yani Evet arkadaşlar, şimdi süspansiyon testine gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi orada bir tane yer vardı aklımda. Oraya gidiyoruz hemen.
Arabanın azıcık önüne vurdum. Sıkıntı olmaz ya, sıkıntı olmaz. Araç bayağı güzel. Hadi dönelim buradan bakalım. Aynen. Bak, ilk başta buranı test edelim. Ondan sonra trambolini test ederiz. Şöyle bir arkadan. Şöyle bir gelelim. Şöylemesine. Şunu çek bakayım kardeşim. Güzel, güzel. Hiç sıkıntı yok. Video çıktı. Reklam çıktı, hemen izleyelim. <laughs> Nescafe reklamı. Hemen gidelim öne doğru. Trampolini test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir buranı test edelim. Şöylemesine. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel, nice. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı sevdim süspansiyonu Tofaş'ın. Güzel. Bayağı güzel. Arkadaşlar puanlamayacağım. Zaten videoda hangisi güzel olduğunu gözden belli olacak. Sonda bakarız hangisi daha güzel, daha performanslı. Şimdi Niva aracına geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ayarlara bakalım. Aynı gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. Karşımızda Niva aracı. Biliyorsunuz ki yeni güncellemeyle gelmişti. O videoyu da izlemek için sağ yukarıdan i kartına koyuyorum. O videoyu gidip izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, buradan başlatıyoruz. Bakalım kaç hız yapacak. Araç biraz yani yüksek araç. Tofaş'a bakarken yani bayağı yüksek araç. Yani offroad aracı, zaten offroad yapmıştık bununla beraber. Onu da sağ yukarıdan i kartına koyuyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli videoydu. Şu anda 120 hızlarına çıktık. Bakalım. 130, 140'ları gördük. 150 yok, bu araç çok hızlı gitmiyor. Tofaş'la nazaran çok hızlı gitmiyor. Biraz Tofaş hızlıydı yani. 160, aynen 160'ı gördük bakalım. Sonra 166, hadi. Hadi. 170 ve o karanlık yere geldik, 170 gördük. O Tofaş burada 200'e kadar gitmiş yani hız olarak bence Tofaş daha hızlı. Yani siz de gördünüz. Bakalım şimdi o tarafa buradan bastık bakalım. Aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şu anda yüzleri gördük mü? Yüzleri gördük arkadaşlar. Bakalım 217 idi galiba. Aynen. 217'yi görmüştü son hız. Buradan oraya doğru. Bakalım Niva kaç görecek. Ve sonra arkadaşlar süspansiyon testi, süspansiyon testinden sonra araçları fullleyeceğim. Ondan sonra bakalım araçlar kaç hız basacak. Buradan oraya doğru, oradan buraya doğru hepsini test edeceğiz. Bakalım hangisi daha hızlı iyi ve süspansiyon testinde iyi göreceğiz.
Arkadaşlar bu arada aracları çarpacağım. Bakalım hangisi daha çok hasar alıyor. Onu ama arabayı fullledikten sonra yapacağız. Hadi bakalım. 175, 176, 177, 178. Hadi 180 gör. Ah, 180 gördü. Çok zorladık ama gördü. Şimdi tabii ki de süspansiyon testine gidiyoruz. Bence ne oldu lan araca? Araç bir anda kafayı yedi. Bence süspansiyon testinde bu bence daha iyi olur. Ama bilmiyorum. Araç yeni geldi. Daha yani hepsi yapılmamış da olabilir. Bakalım. Araç bu arada çok güzel araç. Bu aracı da seviyorum. Tabii ki her aracın keyfi farklı. Sonra buraya geçelim. Yine kameramızı ayarlayalım. Şöyle bu şekilde. Aynen. Bakalım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Şimdi buralara bakacağız. Dönelim buradan hemencik. Aynen. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tabii ki bu offroad aracı gibi bir şey. Yani o yüzden bunu Tofaş'ta tam kıyaslayamayız süspansiyon testinde. Ama bu araç da güzeldi. Ama hız olarak Tofaş 1-0 önde arkadaşlar. Süspansiyon aynı diyebiliriz. Güzel ikisinin süspansiyonu. Şimdi arkadaşlar araçları fullleyelim ve Tofaş'ta gidelim. Ondan sonra Niva'nı göstereceğim sizlere. Hadi şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, geldik Tofaş'ı tam full bir şekilde ve modifiyeli Tofaş arkadaşlar. Baya güzel Tofaş. Şimdi hız testine geçelim bakalım ne kadar hızlanacak. Aracın bir ayarlarını göstereyim sizlere. AVD'de de gördüğünüz gibi şimdi hızlanıyoruz bakalım. Full bir şekilde farkı oluyor tabii ki de. Bayağı hem de. Baksanıza daha 2 dakikalık yol gittik. 220 gördü. 250, 280, 300, 320, 330, 340, 350 ve 300. Aa! Arabanın önü gitti arkadaşlar. Çok üzgünüm ne yazık ki.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Araca motoruna falan kalıcı hasar vermedi iyi ki de. Şimdi geriye doğru araç çok pis yanlıyor. Bu arada arkadaşlar bu Tofaş'ın, yani Tofaşların drift ayarını verdim. Onu da iyi kartına koyuyorum. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bayağı güzel drift ayarı. TikTok'ta fenomenlerin kullandığı drift ayarı. Eğer siz de drift yapmayı seviyorsanız bayağı güzel drift ayarı. Göbekte dönebiliyorsunuz. İstediğiniz yerde dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ yukarıda çıktı, ona tıklayarak gidip izleyebilirsiniz. Bunda 350 gördük. Bakalım 400 görebilecek miyiz? Hadi. Ve 362. Aynen. 362 gördü arkadaşlar. Şimdi süspansiyon testi zaten yapmıştık. Yani hiçbir fark olmayacak tabii ki de modifiyeli modifiyesiz. Şimdi arabayı yüksek hızda 200 diyelim aynen. 200'de bir duvara çarpalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Go. Sağdan gitmeyi denedim. Aynen vurduk bakalım. Önüne hale dönüştü. Azıcık bir hasar oldu arkadaşlar. Önünde azıcık bir hasar oldu. Yani 100-150 ile çarptık. Niva Urban'da da bunu deneyeceğiz. Tabii ki hız testini deneyeceğiz. Bakalım hangisi daha iyiydi. Şimdi Niva Urban'a geçelim. Evet arkadaşlar geldik, hemen ayarları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi araç fullün fullü, hepsini fullledim. Şimdi bakalım bu tarafta kaç başlat bakalım. Hadi 200 gördük şu anda arkadaşlar. Hadi koçum benim. 300'ü gördük. 300. Şu anda 300'lerdeyiz. 330, 340, 358. Aynen 358'i gördük. 358. Şimdi dönelim bakalım dönüşte kaç basacak. Dönüşte bakalım kaç basacak. 200'ü ve gördük arkadaşlar aynen. Hadi koçum benim. 280. Oy oğlum araç çok önü sağ sol yapıyor ya. Çok çok durmuyor. 330. Sakın. Sakın. Sakın araç. 365. 365.
Aşağı yukarı tahmini Tofaş'ta yakındı. Hemen kayda bakıp geliyorum ama kayda bakmadan önce hemen bir aracı vuralım bakalım önünü ne kadar hasar alacak. Bakalım. Basıyoruz. Basıyoruz. Şöyle bu şekilde yine bu çok kötü vurduk arkadaşlar. Tofaş'ta azıcık olmuştu. Gördüğünüz gibi buna baksana, <laughs> tampon yerinde kaldı. Yani Tofaş bu yönden de 1-0 önde götürüyor. 2-0 oldu Tofaş. Bakalım hız testinde hangisi daha çok gitmiş. Şimdi hemen kayıttan bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki videoyu da izledim. Hangi araç daha hızlıydı diye sorarsanız ikisi de eşitti ama Niva azıcık öne çıktı. Niva'ya 1 puan veriyorum. Durum 2-1 oluyor. Tofaş karşılaşmada kazanıyor. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atıp ve abone olup bildirim butonunu tümünü açmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet.